Süper Kupa finaline Galatasaray Trabzonspor'u dört birlik sonuçla mağlup ederek ulaşmış oldu. Cumartesi akşamı bakalım rakip kim olacak? Fenerbahçe ile Samsunspor yarın akşam karşılaşacak ve Galatasaray'ın finaldeki rakibi cumartesi akşamı oynayacağı finaldeki rakibi belli olacak. İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda final mücadelesi de cumartesi akşamı on Ocak tarihinde oynanacak ve hemen ardından da biliyorsunuz sonraki haftada lig ikinci yarısı ligin başlayacak. İşte e, bu gece Galatasaray'ın bir kez daha neden Kupa Bey'i e, ismini aldığını, neden finallerin takımı olduğunu bir kez daha e, herkesin anladığı bir akşam, bir gece oldu diyebiliriz. Çünkü Galatasaray yine çok rahat, kendinden emin e, ve üstün bir oyunla bana göre çok hak ettiği güzel bir galibiyeti almış oldu. Tabii maçta kırılma anları var. Yani iki birden sonra iki iki de olabilirdi. Trabzonspor çok e, önemli bir gol fırsatını kaçırdı ama inanın iki iki de olsa Galatasaray yine bu maçı dörtleyip hatta beşleyip bitirebilirdi. Çünkü attığı kadar kaçırdığı goller de var. Her iki takımın da var. Trabzonspor'da tebrik etmek gerekir. Fatih Tekke'yi de tebrik etmek gerekir. Önemli eksiklerine rağmen e, yine de oyuna ortak olup Galatasaray'a karşı dişe diş bir mücadele vermeyi başardılar ki oyunu zaten çirkinleştirmeden, Galatasaray ile Trabzonspor maçları hep böyle geçiyor. Oyunu çirkinleştirmeden, hiç kimse e, taşkınlık yapmadan, e, sadece futbol oynamayı düşünerek bize futbol seyri yüksek, zevkli, keyifli mücadeleler seyrettiriyorlar. Bu yüzden her iki takımın teknik direktörünü de oyuncularını da ayrı ayrı tebrik etmek istiyorum. Çünkü yani maçın skoruna bakan belki aldanabilir ama dediğim gibi Trabzonspor'un da önemli e, gol fırsatları, önemli pozisyonları vardı. E, her şeyden önemlisi Galatasaray'a karşı e, elinden gelenin en iyisini yine yapmaya çalışan bir Trabzonspor izledik ki zaten ligde yenişememişti iki takım. E, orada daha farklı bir maç izlemiştik ama bu kez biraz daha savunma oyuncularının hani daha çok sık hata yaptığı bir karşılaşma gibi geldi bana. Buna karşın Galatasaray'ın forvet oyuncuları ki Yunus'un iyileştikten sonra Galatasaray'a katkısı, Yunus, Sané, Barış e, üçlüsüne ayrı bir parantez açmak lazım. Osimhen'le oynadıklarında da aynı sonuçlar alınıyor. Icardi ile de oynadıklarında, yani Icardi henüz hiçbirimiz tam hazır değil desek de işte dokuzuncu golünü mü attı bu sezon? Yani ayağına top geldi mi ceza sahası içerisinde adeta e, gol makinesi diyebiliriz. Yani bir tane kaçırıyorsa bir tanesini mutlaka atıyor. E, bunun yanında asist özellikleri de olan bir oyuncu ki e, yine atılan gollerde e, onun payını görebilirsiniz. Ama Yunus'un Galatasaray'ı tekrar on birine girmesiyle birlikte Galatasaray'da ofans anlamında artık işlerin çok daha farklı boyuta geldiğini e, söylememiz gerekiyor. Sané'nin form tutması, yine bu formunu, istikrarını devam ettirmesi, Barış'ın hakeza öyle yine e, ikinci yarıya böyle güzel bir şekilde başlayacak olması. E, bugün cezası biten Eren Elmalı'nın eski takımına karşı attığı golle geri dönmesi. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda Galatasaray'ın E, kalite anlamında hiçbir sıkıntısının olmadığını, sadece birkaç tane nokta atışı transfer